Bundan asırlar önce Rusların Deli Petros'u ölüm döşeğindeyken çağırıyor etkili yetkili adamların Rusları. Size diyor benim en büyük vasiyetim diyor. Üç ülkenin bir araya gelmesine engel olun. Şimdi şöyle yapın böyle yapın dersem masrafı zordur. Gücünüz yeter mi yetmez mi bilmiyorum ama yapmayacağınız bir şey var ki engelleyeceğim bir şey. Bunu becerebilirseniz masrafınız da azalır, çok rahat yaşarsınız. Nedir? Sayıyor Türkiye, İran, Mısır bu üçünün diyor el ele gelmesine izin vermeyin. Bunu diyen Deli Petro. Deli Petro deliliğinden konuşmuyordu biliyorsunuz bu adam. Politikada bir çılgın, korkusuz bir adam olduğu için Deli Petro'ydu. Hayrettir bu adamdan asırlar önce Vatikan'daki de aynı şeyi söylüyor. Ondan da asırlar sonra bugünlerde bakıyorsunuz ki İsrail'in, Amerika'nın ve de İngiltere'nin strateji uzmanları aynı şeyi söylüyorlar. Aman diyorlar Türkiye ile İran sakın bu ikisinin eli bir yere gelmesin. Aman Türkiye ile Mısır'ın ve İran'ın bir araya gelmesine engel olun. Gerisi kolay. Hakikaten gerisi kolay. Şöyle bakın bölgeye. Bölgede devletlere bakın, ülkelere bakın, kültürlerine bir bakın. Mısır, Araplar içinde kültürde en zengin ülke Mısır'dır. Medeniyette en zengin ülke Mısır'dır. Mısır, Abdülnasır Mısır'daydı. İsrail'in tepesine karşısına dikilen oydu. Sonra Suriye dikildi biliyorsunuz. Başka kim ne yaptı? 600 küsür ta Afrika'nın güneyine yakın boynuzundan oradan tutun da Avusturya'sına kadar, doğru mu? İslam'ın bayrağını götüren, onlara banyoyu öğreten, onlara temizliği öğreten, teknoloji öğreten, tıbbı öğreten kimdi? Osmanlı'ydı. İslam kültürünü onlara götüren Osmanlı'ydı. Bizdik. Peki bizim doğumuzdaki İran'ın, yani bizim Doğu Beyazıt'ımızdan öteye başlayan İran'ın eli nereye kadar uzanmıştı? Haberimiz var mı bundan? Hinduçin'e kadar. O papa, bu bahsettiğim Deli Petro'dan sonraki konuşan kişi papaydı dedim ya. Onun da vasiyetinde şu var. Bu çok enteresan ama bu tamı tamına 30-40 sene Yavuz'dan önceki bir tarih. Bu rastgele bir olay değil Yavuz olayı çaldıran olayı. Bakın diyor, bir yer küre koyuyor papazların ve tapınak şövalyelerinin önüne. Bütün ihtilaflarınızı bir kenara bırakmak zorundasınız çünkü Türkler diyor buradan buraya kadar geldiler. O yuvarlağın üzerinde gösteriyor. Yer küre üzerinde, yuvarlağın üzerinde. İran da diyor, İranlılar da diyor bakın buradan, yani Türklerin yapıştığı bitişindeki İran'ı da buradan diye elini uzatmış diyor, nereye kadar gelmiş buyurun diyor. Bir adım iki adım sonra diyor bunların elleri kavuşacak. Elleri kavuştuğunda diyor biz artık yokuz. Ne yaparsanız yapın diyor, bu ellerin kavuşmaması için elinizden geleni yapın. O zaman mezhepler savaşı alevlendi. Hasbelkader demeyelim buna. Mezhepler savaşının alevlenmesinin arkasında o kadar dehşet, o kadar büyük bir gerçek var ki bu mezhepçilik yapan Cahiller sınıfı hala bunu anlayamadı. Hala bunu anlayamadı. Bu el birleştiğinde bütün dünyaya biz egemeniz demekti. Ve engel oldular. Neyle? İşte bu mezhep oyunlarıyla. Evet. Halbuki Şah İsmail Türk, Yavuz Türk. O Müslüman, bu Müslüman. Mezhep konusuna gelince herkes zannediyor ki Şah İsmail Şiiydi, Yavuz da Sünniydi. Hadi buradan söylüyorum, ben cahilim. Ben alimim diyenler, tarihçiyim diyenler, Osmanlı'yı bilirim, İran'ın tarihini çok iyi bilirim diyenler. Buyurun gelin bir masa oluşturalım, beni de davet edin. Şöyle bir kurcalayalım, ben bir araştırmacıyım. En sevdiğim iş araştırmacılık. Bir araştıralım. Gerçekten Yavuz ne kadar Sünniydi? Gerçekten Şah İsmail ne kadar Şiiydi? İsmail'in derdi Şiilik miydi? Yavuz'un derdi Sünnilik mi? Gelin bunu bir araştıralım ya. Acaba Şah İsmail Şii olduğu için mi orada bir devlet kurmuştu? Farsçılık mı yapıyordu? Acaba Yavuz Sultan Selim Sünni olduğu için mi Osmanlı İmparatorluğu'nda halifeydi ve derdi bir Sünnilik miydi ki? Eğer öyleydiyse niye kalktı gitti Mısır'a, niye kalktı gitti Arabistan'dan kutsal emanetleri alıp getirdi ve hilafet dedi adına? Biz bu hilafeti bir sakalla, bir bıyıkla, bir hırkayla mı aldık? Böyle hilafet mi olur? Bu hilafetin kimse böyle şekilde peşine gitmemişti. Bu mudur Sünnilik? Veya Şiilik? İran Şahı bir Şiiydi. Veya Şiilik eğer hakkaniyetin bizatihi adı olmuş olsaydı, Şah'la ne işi vardı İmam Hümeyni? Adam Şiiydi. Demek ki sizin Şii olmanız hakkaniyetiniz, Sünni olmanız hakkaniyetiniz olmuyor. Adınızın Müslüman olması da hakkaniyetinizi göstermiyor. Sizin yaptığınız önemli, işiniz önemli. İster adınız Müslüman olsun, ister Şii Sünni olsun, ister Hristiyan olsun. Önce sizin amelinize bakarlar. Yaptığınız iş nedir? Ben bir ticaret yapacaksam bir Hristiyanın güvenilir, dürüst, yalan demeyen, emanete sadık olduğunu gördüğümde ama bir Müslümanın yalancı, sahtekar, emanete sadık olmadığını da gördüğümde sizce hangisiyle iş yaparım?
Hristiyanlar.
Bu kadar basit.
Doğru.
Önümüzdeki günler İran reisinin İran'ıyla Türkiye Cumhuriyeti ve diğer komşularla olan ilişkiler işte bu belirleyecek. Yani laf değil, isimler, etiketler değil, eylemler.
İcaat.
Eylemlerin ne olduğunda sahada göreceğiz. Yani şimdiden Suriye ile konuşan bir Türkiye varsa, dün İran orada neydiden çıkan bir Türkiye bu. Şimdiden Irak'ta Barzani meselesinde İran'da zaten anlaşmış meseleyi bitirmiş bir Türkiye varsa, Amerika'nın da Avrupa'nın da kartı çok zayıflamıştır, bunu bileceğiz.